Selamlar, selamlar. Çok teşekkürler. Evet efendim, hoş geldiniz. Ben elinde direksiyonuyla mahallenizde gezen bir deli, yine yeniden yeni bir bölümle tam zamanında karşınızdayım. Geçen haftaki bölümde karşı irade ve ADHD'li bireylerin neden liderlikte daha iyi olduğuna dair yorumlarımı sizlerle paylaşmıştım. Bu bölümde bahsedeceğim konu da nispeten geçen bölümün uzantısı gibi olacak. Konulara geçmeden önce beni dinlemekte olduğunuz kanalda bu bölümü ve eğer dinlediyseniz önceki bölümleri de beğenebilirseniz, yorumlayabilirseniz ya da çevrenizde ADHD'li olan ya da ADHD benzeri semptomlar, etkiler, belirtiler gösteren kişilerle paylaşıp daha fazla kişiye erişmeme yardımcı olursanız çok sevinirim. Ki burada bir konu hakkında da size teşekkürlerimi paylaşmak istiyorum. Geçen bölümü paylaştığımda özellikle YouTube üzerinde 1,5 saat içerisinde 45'e yakın bir dinlenme aldı. Çok teşekkür ediyorum. Eğer beni takip de edebilirseniz yeni bölümlerden daha hızlı haberdar olabilirsiniz. Ve şimdi gelelim konumuza. Geçen hafta kaynaklarımı birazcık daha geliştirdim ve daha derinlemesine bir araştırma yaptım ve birazcık enteresan bilgilere ulaştım. Yapılan araştırmalarda DEHB ya da benim kullandığım kısaltmasıyla ADHD aslında birçok eşlik eden rahatsızlıkla birlikte bireyde bulunabiliyormuş. Maalesef ki bu araştırmalar Türkiye'de yapılmadığı için Türkiye'ye dair istatistikler elimde yok. Genellikle Amerika ki Avrupa ülkelerine göre nüfusu daha yüksek olduğu için daha geniş çapta veriler sağlayabiliyor ve diğer bazı Avrupa ülkelerinde yapılmış çalışmalar ve araştırmalar doğrultusunda elde ettiğim bilgileri paylaşacağım sizle. Dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu genellikle bağımsız bir rahatsızlık olarak düşünülse de bireylerde sıklıkla başka ruhsal veya davranış bozukluklarıyla bir arada görülmekteymiş. Buna izlediğim ve dinlediğim podcastlerde de denk geliyordum sık sık. Bu duruma komorbidite deniyormuş. Tabii bu laf sizi <laughs> korkutmasın. Aslında eşlik eden hastalık anlamına geliyor. Bilimsel olunca böyle şatafatlı bir isim koymuşlar işte. Araştırmalara göre ADHD'li olan bireylerde komorbidite oranı oldukça yüksekmiş. ADHD tanısı alan bireylerin %80'inden fazlasında en az bir başka rahatsızlığın bulunduğunu, %50'sinden fazlasında ise iki veya daha fazla rahatsızlığın mevcut olduğu ortaya çıkıyormuş. ADHD'nin sadece tek başına ele alınmasının yeterli olmadığını, kapsamlı bir değerlendirme planının gerekliliğini de gösteriyor bu araştırmalar tabii. Burada okuduklarımdan anladığım kadarıyla önceki bölümlerde bahsettiğim doğum öncesi etkenler ve doğum sonrası çevrenin etkileri nedeniyle farklı rahatsızlıkların adedi veya seviyesi değişebiliyormuş sanırım. Örneğin doğum öncesi dönemde annenin alkol veya uyuşturucu tüketimi bebeğin beyin gelişimine daha da çok hasar vereceği için Tourette ve bunun gibi birçok farklı rahatsızlık ADHD'ye eşlik edebiliyormuş. Ama çoğu araştırmada kesin olarak belirtilen şey ise çevresel faktörler ADHD oluşmasına sebep olmuyor ama komorbidite geliştirilmesine veya ADHD'nin etkilerinin daha belirgin ya da aşırı uçlarda yaşanmasına sebep oluyormuş. Gelelim ADHD ile birlikte görülen başlıca komorbid durumlara. Bunları kısaca ADHD'nin yancıları da diyebiliriz sanırım. Geçen bölümde size karşı iradeden bahsetmiştim. Hatırlıyorsunuzdur. Öğrendim ki bu karşı iradeyi aşırı seviyelerde yaşayınca ciddi ciddi bir rahatsızlık olarak sayılıyormuş. Adı da her şeyi <laughs> açıklıyor zaten. Karşıt olma, karşı gelme bozukluğu ve bununla birlikte sık olarak gözüken davranış bozukluğu. Tabi burada her şeyin bozukluk, rahatsızlık vesaire gibi isimlendirilmesi beni çok rahatsız ediyor. Çünkü kime göre neye göre rahatsızlık ayrıca sorgulanması gereken bir şey. Burada baktığımızda nörotypical'lar tarafından oluşturulmuş bir sisteme uymayan her şeyin rahatsızlık, bozukluk ya da hastalık olarak isimlendirilmesi çok irite edici. Böyle böyle <laughs> insanı zorla anarşist yapıyorlar. Neyse, konudan çok uzaklaşmayalım. Karşıt olma, karşı gelme bozukluğu, otorite figürlerine karşı inatçı, düşmanca ve itaatsiz davranışlarla karakterize ediliyormuş. Bu bireyler sıkça tartışmalara girip kurallara uymakta zorluk çekip kolayca sinirlenebiliyorlarmış. Ama konu hiçbir zaman fiziksel şiddet uygulamaya gelmiyormuş. Burada genel olarak verilen örnek çok yakından bildiğimiz çocukluk dönemimizden beri hala devam etmekte olan Simpsons'daki Bart Simpson karakteri. Genel olarak profil gözünüzde canlanmıştır herhalde. Davranış bozukluğu ise daha ciddi toplumsal norm ve kuralları ihlal eden davranışları kapsıyormuş. Bunlar başkalarına veya hayvanlara yönelik şiddet, mala zarar verme, hilekarlık ve hırsızlık gibi davranışları da içeriyormuş. Bu ikisi benim yorumumca çocukluk döneminde otoriteden yoğun şiddet ve baskı gören kişilerde daha sık görülebildiği üzerine. Çocuğun ailesinde ayrıca psikolojik bir rahatsızlığı bulunan ebeveyn ya da kardeş varsa bu da durumu tetikleyecektir tabii. Bir taraftan da ADHD'nin etkisiyle, hiperaktivite etkisiyle sürekli heyecan arayan, sürekli etrafta koşturan ve dopamin peşinde koşan bireyin Bu karşıt olma, karşı gelme bozukluğu ve davranış bozukluğu ile birlikte suç işlemeye daha yatkın olduğu gibi bir gerçek de var ortada. Amerika'da hapishanelerde yapılan bir araştırmaya göre Afro-Amerikalıların büyük bir çoğunluğunda ADHD olduğu, tutuklu olanlarda ve büyük bir çoğunluğunun karşıt olma, karşıt gelme bozukluğu ve davranış bozukluğuna sahip olduğu ortaya çıkıyor. Özellikle bazı eyaletlerde ya da bölgelerde otorite tarafından gördükleri muamelenin ortada olduğunu düşünürsek aslında bu durum oldukça kendini açıklayıcı oluyor. Çünkü Amerika'da genel olarak nüfusa bakıldığında Asya kökenli ya da Hint kökenlilerde bu durum çok daha azmış. Çocukluk döneminde bir önceki bölümde bahsettiğim gibi otoriteye karşı gelme aslında belli bir yaşa kadar çok normal olduğu için tespiti birazcık zor olabiliyor. Sadece burada şiddetine göre ailenin şüphelenip çocuklarını bir psikoloğa, psikiyatra götürmesi gerekiyor. Gerekli önlemlerin alınabilmesi için. Ama bakıldığında burada aslında gene bütün görev aileye düşüyor. Önceki bölümde de bundan bahsetmiştim. Bir diğer ADHD yancısı ise kaygı bozuklukları. Kaygı bozuklukları ADHD'li bireylerde oldukça sık gözüküyormuş ve bu oran çocuklarda %33, yetişkinlerde ise %50'ye kadar çıkabiliyormuş. Kaygı bozuklukları ise bazı alt türlere ayrılıyormuş. Genelleştirilmiş kaygı bozukluğu, sürekli endişe ve gerginlik hissetme, bu zaten ADHD etkilerinden bir tanesi. Sosyal kaygı bozukluğu, sosyal ortamlarda yoğun kaygı yaşanması. Burada iş birazcık daha otizme doğru kayıyor anladığım kadarıyla. Ayrılma kaygısı, bağlı bulunan kişiden ayrılma korkusundan kaynaklı ki bunun da üzerine değinmiştim. Ailesi tarafından kabul görmediğini düşünen birey kendisiyle ilgilenen başka biriyle karşılaştığı anda onu kaybetmemek için bu ayrılma korkusu kaygısıyla birlikte kendisine çok fazla zarar verebiliyor. Özellikle toksik ilişkiler kaçınılmaz hale geliyor maalesef. En sık görülen bir diğer ADHD yancısı ise tahmin edebileceğiniz gibi depresyon. Yani o kadar duygusal hassaslık, sıkıntı ve diğer çocukluk travmaları ile birlikte depresyon olmazsa olmaz zaten. Araştırmalar ADHD'li bireylerin yaşam boyu depresyon geçirme oranını %26 ile %45 arasında olduğunu gösteriyormuş. Uzmanlar depresyonun ADHD'ye bağlı olarak gelişen kronik stres, başarısızlık, yetersizlik duygularının bir sonucu olduğunu düşünüyormuş. Genellikle ADHD ilk olarak ortaya çıkan rahatsızlık, farklılık, ardından kaygı bozuklukları ve zamanla depresyon ve anksiyete de gelişiyormuş. Bu ADHD sürecinin geç fark edilmesi ve iyi yönetilememesi, destek olunamaması kaynaklı süreçler. Zaten uzmanlar da çocuklukta tanı konamayan veya tedavi edilemeyen ADHD'li bireylerde ergenlik ve yetişkinlik döneminde depresyon geliştirme riskinin çok daha yüksek olduğunu söylüyorlar. Burada sadece ya ne olacağıydı biliyorum. Diğer ADHD yancımız bipolar bozukluk. Aslında ADHD arasındaki ilişki bayağı karmaşık ve tartışmaya açık bir konuymuş. Bipolar bozukluğun ADHD ile birlikte görülme oranı yüksek olmasına rağmen her iki bozukluğun ayrı ayrı değerlendirilmesi önemliymiş. ADHD ile bağlantısı kronik irritabilite ve duygusal dengesizlik hem bipolar bozuklukta hem de ADHD'de görülebiliyormuş. Ancak bipolar bozukluğun tanısı için belirgin bir mani dönemi gerekiyormuş. ADHD ile bipolar bozukluğun ayrıca tanısında dikkatli bir değerlendirme yapılması önemliymiş bu sebepten dolayı. Özellikle çocuk ve ergenlerde bu iki bozukluk arasındaki farkı anlamak için uzun süreli bir izleme dönemi gerekiyormuş. Burada bu kadar dikkat edilmesinin sebebi ADHD tedavisinde kullanılan bazı ilaçların bipolar bozuklukta mani sürecini tetiklemesi ihtimali varmış. O yüzden ilaçlı tedaviye karar verme kısmı için oldukça uzun bir izleme dönemi gerekiyormuş. Bipolar tarafında bir de şöyle bir durum var. Özellikle kız çocukları ve kadınlar ADHD'nin dikkatsiz tipine sahip oldukları için toplum baskısı ve diretmesi sebebiyle kadınlarda özellikle yetişkin döneminde ADHD tanısı konamadığı için, algılanamadığı için onun yerine bipolar bozukluk tanısı da konabiliyor. Özellikle kadınlar bu konudan çok çekiyorlar. Bu ayrıca başlı başına bir bölüm olacak. O yüzden şimdi bu kısmı özet geçiyorum. Bir diğer ADHD yancımızsa madde kullanım bozuklukları. Zaten ADHD'li birey yeterince dopamin algılayamadığından ve sürekli dopamin peşinde koştuğundan bağımlılık geliştirmesi oldukça muhtemel. Yapısı olarak buna çok yatkınız. Madde kullanımı da bunlardan bir tanesi. Aslında bu yancıyı sadece madde kullanımı olarak değil de bağımlılık olarak değerlendirirsek kumar bağımlılığı, uyuşturucu bağımlılığı, alkol bağımlılığı, iş koliklik, cinselliğe dair bağımlılık, alışveriş bağımlılığı gibi başlıklar altında değerlendirebiliriz. Burada ana faktör tabii ki yine çevre. Bir diğer çok bilinen ADHD yancımız Tourette sendromu. Tourette sendromunu bilmeyenler için istemsiz tiklerle karakterize edilen bir nörobiyolojik bozukluk aslında bu. İşte konuşma sırasında bir anda bir tik gelmesi, küfür etmek, el kol sallamak gibi kontrol edilemeyen tikler. Bunun Türkiye'de çok bir örneğini görmedim ben aslında. Bir Kadıköy'de yaşlı bir şahısta olduğunu biliyorum. Bir de yanlış bilmiyorsam eğer sadece bir tik değilse olimpiyatlardaki bir yarışmacımızın, sporcumuzun sahip olduğunu biliyorum. İsim vermeyeyim. Ama bu sendromun örneklerini neredeyse çoğu Hollywood filminde, Amerikan filminde görüyoruz açıkçası. Her ADHD'li Tourette sendromu olacak diye bir şey söylemek ne kadar doğru olur çok emin olamıyorum.
Ama Tourette sendromu olan bireylerin %50'sinden fazlasında ADHD tespit edilmiş. Bu direkt ADHD değil de ADHD belirtilerinin bazıları da olabilir. Burada iş birazcık bulanıklaşıyor açıkçası. İşin içerisine beyin yapısı ve nörobiyoloji girdiğinde beyni de tam olarak hala çözemediğimiz için bu konuda sürekli yeni araştırmalar çıkıyor. Bunların büyük bir çoğunluğu ilaç kullanımını arttırabilmek için yapılmış araştırmalar ya da yapılan araştırmalar olabilir gerçi. Çok emin olamıyorum. İşin içerisine ilaç sektörü girince işler kontrolden çıkıyor biraz. Ama özellikle Amerika'da her sene bu konudaki farkındalık artıyor ve daha fazla araştırma yapılıyor. Daha fazla kitap yazılıyor konu hakkında. Kaşla göz arasında gene 12 dakika olmuş. Aslında iki başlığımız daha var. ADHD ile birlikte en fazla görülen diğer iki komorbidite rahatsızlık. Bunlardan bir tanesi öğrenme güçlükleri, yani okuma bozukluğu, disleksi, matematik öğrenme bozukluğu, diskalkuli ve yazılı anlatım bozukluğu, disgrafi ve otizm. Bu ikisi oldukça uzun konular. O yüzden bunu bir sonraki bölüme bırakmak daha sağlıklı olacak. Çünkü onları da şimdi yorumlamaya kalkarsam herhalde bir 20-25 dakikaya çıkacak bu podcast. O yüzden en heyecanlı yerinde kesmişim gibi olacak ama özür dileyerek sizlerden bunu bir sonraki bölüme bırakıyorum. Aslında ADHD ve ADHD eşlik eden hastalıklar, komorbiditeler oldukça detaylı bir konu. Birkaç bölüm daha buna değinmeyi planlıyorum. Çünkü bu sadece eşlik eden rahatsızlıklar, hastalıklar değil, eşlik eden travmalar da var. Bireyin fizyolojik olarak da desteklenen duygusal hassaslığı sebebiyle en ufak şeyler bile travmaya dönüşebiliyor çok kolay bir şekilde. Ve bu travmalar belli bir noktadan sonra, belli bir seviyeden sonra birbirleriyle de birleşip farklı travmalar oluşturabiliyor. Takip ettiğim kaynaklarımdan bir tanesinde bu kompleks travma sonrası stres bozukluğu olarak isimlendiriliyor. Bu konuya da değinmeyi planlıyorum. Özellikle bu tarz konularda kadınlar nispeten erkeklere göre duygularına daha hakim oldukları için, duygusallıklarını kabul ettikleri için daha doğrusu bu tarz durumlarla daha rahat başa çıkabiliyorlar ya da bulundukları çevre sebebiyle bunları daha çok baskılıyorlar ya da maskeliyorlar. Diğer yandan toplumumuzda erkeğin duygusal olması beklenilmediğinden ve kabul görmediğinden dolayı bunu light erkek olmak gibi isimlerle tanımladıklarından dolayı bu tarz konularda erkekler çok daha büyük problemler yaşıyorlar. Bu sebeple erkekler bu tarz durumları ve süreçleri düşünmeyi reddettiğinden dolayı devreler çok daha hızlı yanıyor. Bu sebeple bu konudaki farkındalığı arttırabilmek adına bir süre bu konulara değineceğim. Uzun uzun inceleyeceğiz farkındalığınızı, farkındalığımızı arttırmak için. Duyduğunuz üzere aslında ADHD Hiçbir zaman tek başına var olan bir farklılık değil. Her ne kadar otoriteler bunu hastalık ya da rahatsızlık olarak isimlendirse de. Ama gelelim yancılarına. Bu yancıların büyük bir çoğunluğu gerçekten rahatsızlık veya hastalık seviyesinde olabilecek şeyler, travmalar sebebiyle de. Toplumumuzda terapi almak, psikoloğa gitmek, psikiyatriye gitmek her ne kadar hala bir tabu da olsa ADHD olduğunuzu bilseniz de mutlaka bir psikoloğa ya da psikiyatra gidip imkanlarınız dahilinde görüşmenizi tavsiye ederim. Hayat kalitenizi oldukça geliştirecektir. Kendinize dair farkındalığınızı da oldukça arttıracaktır. Bu nedenle bu tarz süreçlere olabildiğince özen göstermenizi tavsiye ediyorum. Ve bu bölümün de sonuna gelirken tekrar hatırlatmak istiyorum ki lütfen beni takip etmeyi unutmayın. Eğer içeriklerim ilginizi çekiyorsa içeriklerimi de beğenirseniz sizin desteğinizle daha fazla kişiye erişebilirim. Beynimizin, zihnimizin ve psikolojimizin derinlerine ve daha derinlerine yol alacağımız bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Şibidüp düp düp düp.